Renkli, yani renkli taraftar. Ya hani hakikaten ülkemizde dediğim gibi renkli taraftarlardan ki önde gelenlerinden bir tanesi.
Çok.
O yüzden ben hani dedim ya oynadığım zamanlarda da hep öyleydi. Kutlamak lazım canı gönülden.
Bir şampiyonluk kutlarmışçasına bir görüntü vardı değil mi?
Yani şu var bir de Beşiktaş taraftarının güzel olan yönü şu. 90 dakika boyunca desteklemeye çalışıyor. Ama kötü gidiyor ama ha. Eğer protesto yapacaklarsa 90 dakikadan sonra yapıyor.
Anlık protestoları da güzel ama.
Anlık mesela onlar da tabii ki hani anlık şarkılar.
Anlık protestolar, anlık şarkılar, anlık orada düzenlemeler.
Ama biz çok yedik onlardan yani.
He?
Onlardan hep çok yedik yani. O anlık esprilerle, anlıklarla.
Vallahi anlıklardan
Ben anladım ne oldu. <laughs>
<laughs>
Peki, analizler var. Analizlere bir göz atalım.
Yalnız tek bir şey söyleyeyim.
Söyle hocam.
Samet Hoca sezon başından beri dese ki bu İnönü Stadı'ndaki son maçımız. Taraftar öyle bilse bu son maçımız diye herhalde Beşiktaş bu sene içeride 17'de 17 yapardı.
Bayağı bir coşku vardı, evet. Peki, Beşiktaş lig tarihi boyunca sahasında Gençler Birliği karşısında sadece bir